Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim.
Selamünaleyküm.
Şerafettin abimizin yanına geldik bugün. Abi merhaba.
Hoş geldin.
Allah razı olsun. Bizi gene sağ olsun boş çevirmedi. Bayramlık, bayram şekerlik güzel kuşlarından konuşmuştuk. Size sunacağız. Nasip olursa. Kuşlarını biliyorsunuz zaten bugüne kadar hep verdik. Verdiğimiz yerlerden hep iyi ses geldi. Olabiliyor bazen ne bileyim yumurtlamayan olabiliyor, kısır olabiliyor. Ama oynamayan olmuyor. Onların tedavisini yaptık değil mi abi?
Evet, tabii tabii. Evet.
Tedavisini yapıyoruz. Garantili bir kapı, güzel bir kapı, güzel bir insan. Kuş için dalaveresi olmayan insanlar Allah hamdolsun bizi çıkartıyor Allah. Şerafettin abi de bunların en zirvelerinden olan bir abimiz. Teşekkür ederiz. Ne vereceksin abi bize bugün?
Abi bugün Mehmet amcanın sarılarından, beyazlarından, ondan sonra Şeref Han'ın Araplardan, Sayın Mustafa kanalı.
Eyvallah.
Bende ne varsa hepsinden vereceğim ben.
Aynısından veriyorsun değil mi abi?
Ben ne besliyorsam hepsinden vereceğim.
Aynen öyle. Şimdi şu beyazlarla bir sarıları bir çekelim baba. Bunlar ay maşallah. Zabıta Mehmet amcamızın sarı ve beyaz kanalından değil mi abi?
Genç hayvanlar yani.
Bunların hepsi de genç. İsteyen de uçurabilir. Mesela beyaz perçemli var. Sarı perçemler var. Ama bir tane çapar sarı var ki. Ay maşallah. Kuşa bakın böyle. Bunların kızıl gözleriyle normal gözler arasında fark var mı Şerafettin abi?
Sarı gözler biraz daha katlar oluyor ama nadiren sarı göz çıkıyor. Ama sarılar biraz katlarlık var sarılar.
Onların biraz daha sert oynuyorlar öyle mi? Evet. Bunlar biraz daha sert oynuyor diyor. Bakın kızıllardan da var içinde arkadaşlar. Kızıl dişiyi görüyorsunuz. Şu erkek çapar da kızıllardan. Sarı perçemler falan. Orijinal Zabıta Mehmetler beyazlara falan bakın beyler. Beyaz erkeğe görüyorsunuz. Beyaz dişinin kibarlığına bakın. Bir tane de beyaz perçemli yavrusu var. Bunlar beyaz tayfası ve sarı tayfası. Zabıta Mehmetçiler. Kuşları kaçırmayın arkadaşlar.
Yani olur mu? Var var.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada da gök tayfası var. Bakın beyler. Ağaca kanatlardan var. Acı göklerden var. Şu buz mavisi göklerden var. Bu buz mavilerinden ilk defa aldık arkadaşlar. Bunlar da çok uzun metraj mesafeli kuşlarından. Zabıta Mehmet amcamızın gök tayfası da böyle. 8 tane de gökünü aldık arkadaşlar. Ağaca kanatları, kır kanatları, ayna kuyrukları artık ustalar değerlendirsin. Acı gökleri. Bakın şu acı gök takım. Acı gökleri değerlendirin arkadaşlar.
Bir çift ala vardı ya.
Ala mı? Oo yeter abi.
Hay maşallah. Şerafettin abimiz bir çifte alaverdi. Bunlar nereden geliyor abi?
Aynı kuşlar.
Bunlar da Zabıta Mehmetlerden. Aynısı diyor. Bakın arkadaşlar.
Bu ala göz.
Hay maşallah. Gerçekten de çok güzelmiş.
Beyaz veriyorlar. Dumanlı ala veriyorlar.
Çok güzeller arkadaşlar.
Ya bilmem neyine bak.
Hadi bakalım. Zabıta Mehmetçiler
Kuyruk oturdum.
sinyali almıştır artık.
Kadar seviyorum.
Zabıta Mehmetçiler artık sinyali almıştır. Fazla söze gerek bırakmayacak kuşlar.
Rengi şu devamlı
Arkadaşlar bunlar da Saim Usta kanalı. Bakın. Zamanın en iyisiyle, kendi devrinin en özleriyle tenekeci Saim Ustalar beyler. Hay maşallah. Kara kirlileri ve dumanlı kirlileri. Dostlar Saim Usta'dan devam. Bakın Saim Usta'nın yanar dönerleri arkadaşlar.
Nazar oldu.
Görmedim duymadım demeyin. Saim Usta yanar dönerleri.
Mal senin olsun ya nazarım.
Burada da bir çift var. Arap Şerefa dişi yanar döner Saim Usta.
Bak bakalım.
Maşallah. Zamanın en iyileriyle, günümüzün en iyileriyle, en özleriyle
Eline tut.
size hizmet etmeye devam dostlar. Almışken iyisini alın.
Ufak olma.
Maşallah erkeğinde kar yağdıları var. Arap erkekte de kar yağdı var. Göğsünde falan.
Çok beyaz
Dişiler de çok temiz. Dişiler çok koyu Arap gibi aynı.
seviyorsun.
Hadi bakalım dostlar. İnşallah gider iyi yerlere. Hem bizim için hem de sizler için iyi bir ticaret olur.
Alayım senin olsun.
Evet, bunlar da Zabıta Mehmet Bozkanal değil mi abi?
İçeri git.
Ha, içeri gitmiş. Ben de sanıyorum arkamda. <laughs> Şerafettin abi gitmiş. Bunlar arkadaşlar Zabıta Mehmet bozlarından.
Şahit istiyor konuşun.
Bunlar da boz kanalı.
<laughs> Bozları. Bunlardan gök de çıkar.
Hı.
Beyaz da çıkar.
Evet maşallah. Bu.
Boz genelde boz çıkar. Ama gök beyaz da çıkıyor bunlar. Ama devam edersem boz kanalına gider de var.
Evet. Maşallah. Uçurmak isteyenler de burada genç erkekler de var. Uçurabilirler.
Var, genç de var. Eke de var.
Damızlık da var. Şu damızlıklar falan arkadaşlar.
Değerlendirsinler işte iyi kuşlar.
Zamanın en iyileri beyler. Zamanın en iyileri. Zabıta Mehmet'in en özleri. Saim Usta'nın en özleri. İnşallah sizlerle olacak.
Burada diyorum iki kuş.
İki tane uçuracağız.
Kimse görmeden iki iki.
Arkadaşlar şimdi biraz önceki gök kanalı biraz kalın oldu. Biraz daha rica ettim ben Şerafettin abiye, sağ olsun. Bizi kırmadı, bir Zabıta Mehmetlerden bir 10 tane daha çıkarttı bize. Emin olun beyler, bunlar piyangodan çıktı. Öyle söyleyebilirim. Gerçekten de çok güzeller. Uçacak gökler de var bunların içinde. Duman perçemli ile gök perçemli aynı yuva kardeşi bakın mesela diyor. Boz dumanlar direkt Zabıta Mehmet özlerinden. Bakın dişiye bakın. Erkeğe de yanına koyayım. Bakın şöyle. Bunlar bir takım arkadaşlar. Bunlar öz Zabıta Mehmetler.
Ya bu daha bunlar var.
Uçurun, değerlendirin. Gökleri falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da uçacak tarzdaki, uçurabileceğiniz tarzda kuşlar arkadaşlar. Bakın duman perçemlisiyle gök perçemlisi. Bu duman perçemli gök perçemli yuva kardeş dedin değil mi abi?
Tabii tabii gökler. Mehmet amca.
Ay maşallah, gökler, dumanlar Mehmet amcamızın kuşlarından. Bunlar da uçacak tayfa. Genelde bunlar uçurabilirler.
Genelde uçurabilirler, baksınlar.
Evet, bunları arkadaşlar biraz önceki gök tayfası biraz kalın oldu.
Genç hayvanlar yani.
Damızlıklar diye. Sonradan çıkarttırdık.
Domancılar başka.
Evet.
Ama yavru da.
Herkes alsın arkadaşlar. Herkes istifade etsin.
Güneş
İyi kuşlar. Şerafettin abi teşekkür ederiz. Gene bize bir 40'a yakın kuş sahiplendirdin. Söylemek istediğim bir şey var mı abiler arkadaşlarımıza?
Hayrını görsünler. Güzel kuşlar beslesinler. Uçursunlar. Uçurmadan da not vermesinler yani.
Değil mi abicim?
Yavrusunu uçursun, kendini uçursun. Ama illa ki uçursun yani.
Eyvallah abicim. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar cümleten hep şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.
Güle güle.
Allah'a emanet olun. Alan iyi kuş alır. Bu kapı sağlam bir kapı. İnşallah daha da iyilerine gideceğiz. Görüşmek üzere, saygılar beyler.